İyi, aynı. Yeni kalktım, kusura bakmayın, sesim mal gibi götümden çıkıyor olabilir de. Olsun şimdi kısa bir sınav yorumu işini aradan çıkartalım dedik. Öncelikle şunu söyleyeyim. Sınav benim için beklediğimden çok daha kötü geçti. İki sınavda da hem TYT hem AYT. Ha, bilmiyorum ama çok üzülemiyorum. Tabii ki üzüldüm sınavdan çıkınca, yani üzüldüm biraz ama yani ne geçer ki ele? Yani üzülünce ne yapabilirim? Sıralamam mı iyi olacak? Netlerim mi yükselecek? Ne olacak? Hiçbir bok olmaz. O yüzden ne diyordum ya? Mal oldum iyice. Ha, o yüzden çok üzülmeyeceğim. Sonuçta açıklanana kadar kafam çok rahat. Sonuçlar açıklanınca da <coughs> pardon. Sonuçlar açıklanınca da elimdeki sıralamaya göre mutlu olabileceğim bir bölümü yazıp gitmek istiyorum artık. Bir sene daha mezunluk kafam mümkün değil kaldırmaz. Hem kendim istemiyorum hem de daha fazla aileme yük olmak istemiyorum. Çünkü kardeşim falan var daha. Yani hoş şeyler olmaz. Öyle, o yüzden elimdeki sıralamaya bakacağım. Mutlu olduğum bir bölüm yazıp gideceğim artık buradan. Onun dışında sınava gelelim. Abi TYT, AYT. TYT'den başlayalım. Ha şimdi şöyle. Ha, TYT gün şöyle saçma bir şey oldu. Şunu da anlatacağım da ne alaka bilmiyorum da anlatmak istedim. <clears throat> Hani gözetmen şeyi okuyor ya. Yönetmeliği okuyor ya. Şu an kitapçığın poşetini açabilirsiniz diyor. İşte onu okudu ama salonda kimse açmadı. Sağ çaprazımda bir kız var, etrafa bakıyor millet açtım diye. Ben de açayım bari dedim, açtım. Sonra o kız açtı. Sonra bütün salon açtı. Sonra gözetmen dedi ki ben size açın demedim yalnız dedi. Sonra o kız hi diye bana bir bak dönüp o kahkaha atacaktım az kalsın. Yani gülmemek için çok zor durdum. Sonra gözetmen heyecanınıza veriyorum falan dedi. Amına koyayım, sanki kitapçıyı açtık ya. Neyse. TYT abi başladık. Türkçe bence normal ÖSYM Türkçesi vardır yani. Onun bence bir tık üstündeydi. Ama altında diyen de olabilir. Çok üstünde diyen olabilir. Çok kolaydı diyen de olabilir. Hepsine saygı duyarım. Ama bence bir tık daha zordu. Sosyale gelelim. Yani Türkçe'de konuşacak başka pek bir şey yok. Sosyal felsefe dışında geçen seneye göre çok daha kolay. Geçen seneye göre çok daha fazla kolaydı. Felsefesi zordu. Bir soruyu 4-5 kere okudum valla. Coğrafyadan ben sene boyu coğrafya hiç bakmadım. Son günde coğrafyanın kodlarının, videolarının izledim de o kadar sıkıldım ki yani şey genel olarak hocadan dolayı değil, genel olarak çalışmaktan sıkıldığım için videoların yarısını falan izleyebildim de yine de 2-3 soru yaptım haritalardan o adam sayesinde sağ olsun. Fene gelelim. Fen hep basit yani klasik ÖSYM basitliğinde <clears throat> basit soruyorlar feni zaten. Ama şey çok koydu bana. Sanırım fizikten iki tane salak saçma dikkat atan var. Ya o koyuyor abi. Doğru bildiğini yanlış yapmak, özellikle sınavda yapmak harbiden koyuyor. Onun dışında kimya aynıydı, biyoloji. Senin biyolojin niye tüm soruları tutturmuş Allah kahretsin. Bu adam başka bir adam ya. Ama öyle yani. Fen kolaydı. Matematiğe gelelim abi.
Matematik boru gibiydi bence. Şöyle bak, ben TYT matematik hiçbir zaman iyi olmadı. Bu sene de yine gördüğünüz videolarda. Hatta bu pişmanlık mıdır, keşken midir bilmem de ben bu sene ne bir tane TYT matematik denemesi ne bir tane TYT Türkçe denemesi bitirdim. Belki bunlardan birer tane, ikişer tane bitirsem çok daha farklı olabilirdi TYT'm de. Ama ben son dönemlerde TYT matematiği artı 35 işaretleyebilen birine olmuştum yani. 35 üstünü çıkıyordum her denemede. Bu denemede 27 mi 28 mi ne işaretledim. Elim götüme girdi bildim. Çok fena patladım. Yani. Bir de sınav anı yönetimi bilmiyorum da işte çözüyorum, birkaç tane problem yapamadım ya böyle kaldım dedim. Oğlum ne oluyor? Yani tekrardan mı olmayacak? Ve bunu düşünerek bir süre hiçbir şey yapmadım. AYT'de de yaptım bunun aynısını. Yani soruları turluyorum, yapamadığıma geliyorum. Bunu yap, bakıyorum sadece, bunu yapamam. Geçiyorum, bunu yapamam. Başa dönüyorum, bunu yapamam. Ve bunu bir 30 kere falan sayfaları çevirdim 2 dakika içinde. Ve o iyi olmadı hiç. Öyle yani boru gibiydi. İlk 10 çok rahattı. Tak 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 çözüldü de. İlk 10'dan sonrası özellikle problemler bir baba ne oluyor zamına koyayım dedirtti yani. Yani TYT'den çıkınca o yüzden moralim inanılmaz bozuktu. Çünkü boru gibi verdiler. Topluluk kurallarına uygun olmayacak şeyler düşündüm. Burada söyleyemem o yüzden. Sonra AYT'ye moralim bombok girdim. AYT'de de şöyle bir şey oldu abi. Hani herkesin kalemliği var ya. Hani iki kalem, bir silgi, bir kalem tıraş, peçete falan oluyor. Bana kalem ve kalem tıraş koymamışlar abi. Yani en önemli iki etken neredeyse, anladın mı? Dedim gözetmene, ha, tamam birisi gelmezse veririz dedi. Yani zaman geçiyor, vermedi, ben kalemleri açacağım bir hazır hissetmek istiyorum. Tekrardan söyledim, tamam vereceğim dedi. En son sınava 5-6 dakika kala verdi bir tane. Öyle bir hikayeydi. Mesela AYT fena başladım. Ya fiziği çok fulllemek istiyordum. Fiziği fulllemek en büyük isteğimdi bu sınavda. Olmayacak sanırım çünkü iki tane salladım fizikte. Maalesef maalesef. Yani ona üzüldüm ya. Fiziği fulllemek istiyordum çünkü. Kimya ya o <coughs> pardon. Kimya geçen seneye göre kolaydı. Hatta genel olarak kolaydı kimya. Yalan yok. Sadece 4 tane organik sorulması beni şaşırttı. Bazı sorularda şey arasında kaldım işte. Öncüllü soru. 1'i aldım, 2'yi eledim, 3'ü alsam mı almasam mı emin olamadım. 1 var, 1 3 var şıklarda. Onlar da bazen düşünüp salladım, bazen direkt salladım. Biyolojide yani kitapçı bir açtım, bir tane üreme, bir tane bağışıklık sorusu görünce ya siktir oğlum yani. Ama yine senin biyolojin bütün soruları tutturmuş. Bu adam başka bir adam. Ben de zaten şeyde iki önceki video sanırım. Şey şu teşekkürler videosunun bir önceki videosunda Griffith deneyi diyordum. Griffith deneyi de çıktı. Ya büyük bir adam ya, tutturdu. Öyle. Yani feni 40 işaret ettim bu arada, boş bırakmadım. Salladıklarım falan var. Ne olursa olsun. Çok da umurumda. Matematiğe gelelim. Matematik bence yine zordu.
Yani ilk onda tamam yaptım da bazı sağlam sorular vardı, işte şu toplamlı soru falan. Sonra logaritmalı küme sorusu vardı abi, ne anlatıyorsun yani, anladın mı? Hoca sonsuz döngüde ya, tekrardan logaritmayı zor sordular. Mesela limit türevi integralde ben normalde hepsini işaretlerdim. Hepsini de neredeyse yapardım. Ama bunu iki boş bıraktım bak. LTI'den iki boş bıraktım, anladın mı? Biri integral, biri türevden iki boş bıraktım. Yani bilmiyorum neden oldu. Geometriden çok boşum var. Trigonometri zaten iki tane mi ne çözebildim trigonometriden. Öyle yani geometriye pek önem vermememin cezasını çektim ufaktan da. Of, gram umurumda değil artık ya sınav. Öyle yani zordu. Yani ne gelecek hiç kimse bilemez. Sadece şey aklıma gelmişken söyleyeyim. Bir tane adam var. İsmini hatırlamıyorum. Hatırlarsam yazarım yorumlara. Sıralama tahmini yapıyor ve iyi yapıyormuş sanırım. Videolarının birinde anket var. O anketi doldurursanız eline daha fazla veri olur. Daha fazla veri olursa da daha iyi bir tahmin yapabilir. Ona bir bakın derim. Onun dışında dediğim gibi beklentimin çok da altında bir sınavda. Emeklerimin karşılığını bence almadım. Ama olsun artık, kimsikler yani, olmuş bitmiş şeye üzülemem artık. Sonuçlar açıklanana kadar kafam çok rahat. Full keyfimde olacağım. Sonuçlar açıklanınca da elimdeki sıralamaya göre yani ne olursa mutlu olabileceğim bir bölüme gideceğim artık. İTÜ olsun olmasın. Bakacağım sadece. Bu kadardı. Bu süreç de böylece bitmiş oldu. Tekrardan son video değil gerçi, illa konuşacağız. Tekrardan da teşekkür etmek istedim. İzleyen izlemeyen herkese. Öyle yani. Daha önümüzde çok uzun zaman var. Bakacağız ya. Bir sürü kitap var ya. TYT'ler kardeşime gidecek. AYT matematikler kardeşime gidecek. AYT fenleri de bilmiyorum. Zaten çoğu bitikti. Bitik olmayanları da bakacağım ya. Neyse. Bu kadardı, böyle kısa bir yorum videosunu aradan çıkartayım dedim. Kısa dediğimde 8 dakika olmuş. Neyse, daha konuşuruz ya. Of, öptüm bak koydum say. Görüşürüz.